Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşım Onur'la beraber, yani ona ben çok uzun süredir arkadaşım. E şu Skibidi Tuvalet videosu çekimini çektim ya, onu da bu arkadaşımla çekmiştim. Şimdi karakterini değiştirmiş. E ne yapalım Onur? E ne yapalım? E ne yapalım? Eve bak. Ok. Arkadaşlar şimdi ev inşa edeceğiz. Siz de izleyeceksiniz. Ben de Chicken Gun oynamak isteyenler yoruma yazabilir. Yani tavsiye ederim. Böyle bir YouTuber'la video oynayacaksınız. Niye gidiyor bombalara? Gider. Kankam da attı bütün bombalarını. Şöyle koyduk. Şimdi hemen duvarları da yapalım. Şimdi duvarları örmeye başlayalım. Bu cam olsun burası. Biz çok iyi ev yapamıyoruz. O yüzden yani böyle olur. Böyle bunu da koyduk mu? Evimiz güzel oldu. Evimizi güzel yaptık. Sevdim. Evimizi güzel yapıyoruz arkadaşlar. Hadi kanka sen de çalış. Okey. Okey. Tamam. Garaj olacak orası. Burası garaj olacakmış. Kanka nasıl garaj yapacağım buraya? Burası evin arkası. Ha, kapıyı o zaman. Kapıyı buradan bir yere yapacağız. Ama buradan da küçük oluyor. Tamam neyse neyse biz yapmaya devam edelim. Burada arabamız olur. Oradan çıkarız. Buraya da cam koyalım. Buraya böyle. Ev bayağı büyük oldu. Ama biz bu evde yaşa yaşa bitirmeyiz burayı. Kaydedeceğim bunu. Hep böyle bir evim olsun istermişim arkadaşımla beraber. O da gerçekleşti. Yay. Şöyle cam koyalım buraya.
Tamamdır, evimiz hazırlandı. Evet, bu bizim evimiz de kapısı yok bu evin. Bu şura evin kapısı olsun. Şuradan olsun kapı ya. Bak şunu silelim. Yok abi ya, tam, tam bura bir kapı. Burası evimizin kapısı. Bura evin, evin kapısı olsun. Şu, şu tahta detaylarını da ayarlayalım. Yok ya, bunu bu camı sileceğiz. Olmuyor. Tamam, bunu buraya koyduk ya. Sonra alıyorsun. Bunu da buraya da kapatmak için böyle koyuyorsun. Şimdi evimizin şeyini arayacağız. Kapı. Aa, hangi arabayı koydun Onur? Ama buradan da geçilmiyor şimdi. Ama tamam, ben buraya bir normal kapı koyayım. Normal kapımız nerede? Nerede olan normal kapı? Al seni de şöyle yapalım, küçültelim. Nerede olan normal kapı? Heh, koydu kanka. Açalım, girelim içeriye. Şimdi evimizin çatısı. En önemli. En önemli yer. İki katlı yapacağım evi. Nerede merdiven? Vardı bir tane merdiven. Hep ben kullanıyordum onu. Ya oyunu tabii iki yıl oynamazsan tabii unutursun her şeyin yeri. Oyunu iki yıl oynamazsan tabii unutursun Çınar. Şimdi üst katını mı arıyoruz? Heh, kankam koydu bir. Bak hep kankam koyuyor. Ben unuttum. Gerizekalılar gibi.
Evimizin garajının kapısı. Evet, burayı da kapat. Kapat abi, kapat kapat kapat, her yeri kapat. Şimdi o asıl içeriye giriliyor mu? İçeride zıplanmıyor, tamam. Zıplanma, zıpl. Bu ne? <laughs> Araba. Aa, ha, Onur burayı niye kapattın? Onur ne oluyor? He, Onur burayı bilerek kapatmış. Tamam, kapatalım bir daha. Tamamdır, buradan çıkılıyor. Şöyle merdivenimize de şunlardan koyalım. Bunu koyalım. Merdivenimize. Bir de düşmemek için de çit koyalım. Bu çitler bizi düşürmeyecek. Tamamdır. Buralardan da düşmüyoruz. Ha, güzel oldu. Ne yaptın Onur? Bir şey mi oldu? E sanki bir düzeldi. Onur buraya cam koymuşsun. Bir dakika. Heh, oldu. Şimdi buraya bir tane de cam koyalım. Onur zaten camları yerleştirir. Ben direkt koyuyorum. Onur küçük cam koysana. Niye büyük koyuyorsun? Ben şöyle şuraya da bir cam koyayım. Üç katlı yapmak evi değil mi? Çok saçma. Öyle büyük bir evde de oturmayalım. Bak sekiz dakikada bu evi yapmışız. Videoda ev yapacağız. Videonun amacı ev. Video çok uzun oldu. sekiz dakika bence o kadar da uzun değil. Şu ikinci katta yapınca videoyu bitireceğim. Videonun adını şöyle bunu da koyalım. Böyle cam oldu. İçini dizayn etmedik. Değil mi? Evet. sekiz dakika oldu. Evet, sekiz dakika oldu.
Arkadaşlar ben burada videoyu keseceğim. İçini dizayn ederiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an mutfağı yaptık. Evin içini dizayn etmeye devam ediyoruz. Şu an arkadaşım burada kitaplık yapıyor. Ben de tuvalet yapayım aşağıya. Şöyle hemen indik aşağıya. Şimdi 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 bunu böyle koyalım. Tuvalete girebiliyor muyuz? Aynen girebiliyoruz. Güzel oldu. Yok abi, buraya kapı koyacaktık. O nasıl durdu? Özellikle buradan geçebiliyor muyuz? Hayır. Geçemiyoruz. Şimdi buradan geçemiyoruz. O yüzden buraya kapı koyalım. Şöyle bir kapı. Kapımız burada olsun. Şöyle burayı tuvalet yapıyorum Onur. Onur tuvalet olacak burası. Tuvalet oluyor burası. Tuvalet, tuvalet, tuvalet. Oldu bir tuvalet, tuvalet, tuvalet. Bir dakika Onur, ben bir yukarıdan bakayım şimdi. Ee, şu biraz ha. Onu sildi Onur. Niye sildin Onur? Lan nereye gittin? Onur niye çıktın? Arkadaşlar gelecek mi acaba? Bir söylemeden gitti bana, neden gitti? İnşallah geleceksin Onur. En iyisi. Videoyu tek çekmek istemiyorum. Videoyu tek çekmek istemiyorum. Onur olmadan olmaz. Onur olmadan olmaz. Onur olmadan olmaz. Dediysem olmaz. Burası tuvalet. Tuvalet, tuvalet. Şimdi oldu tuvalet. Sığabiliyoruz mu buraya kapı?
Tuvalet ben gittim diye işareti koydum.
Gel. Ha tamam. Geldi. Geldi. Tuvalet biraz küçük oldu. Bir tane de tuvalet koyacağız işte oraya. O kadar. <coughs> Arkadaşlar bu arada çamaşır makinesini herkes mutfağa koyar ya. Benim babaannem... Hayır. Hayır.
Burası tuvalet oldu. Ben tuvaleti bulamadım. O yüzden buraya bilgisayar yapacağım. Burada video çekmem için bir bilgisayar olacak. Kanka şuraya bilgisayar koysana. Şuraya bilgisayar koysana. Ben yerini unuttum. Oha. Kanka biraz abartı oldu ama uzay bilgisayarı da koymayaydın ya. Ben bunda nasıl video çekeceğim? Şöyle. Kanka sen çok abarttın ama. Kanka biraz çok abartmış ol olamaz mısın ya? Kankam biraz bayağı abarttı da. O pembe koltuk biraz kötü ama ben seviyorum. Sevmeyen var mı ya şunu? Bak çok üçlü, bayağı güzel bir koltuk. Şimdi senin yanına T V'nin yanına bir tane vazo koyalım. Ha, bilgisayar masasının yanına bir tane şu şöyle bir şey. Hep bunu koyalım. Şimdi kaldı geldi üst kata sıra. Şimdi üst katta bir tane tuvalet geldi. Olmazsa olmaz. Şurada bir tuvalet kağıdımız dursun. Bu da nasıl bir tuvalet kağıdıymış ya. Evin bir odasından büyük. Şuraya bir ayna koyalım. Çünkü bu arada Roblox'ta oyun yaparsanız iki tane aynayı karşı karşıya koymayın, oyununuz çeker. Ne oluyor? Niye sıkıştım ben? Olur ama bunu çok şey. Lan ben niye sıkıştım burada? Kanka. Heh kanka sağ ol da şimdi de buraya giremiyoruz. Şimdi bunu şöyle bir küçültsek olacak aslında. Tamam oldu oldu. Biraz sıkıntılı oldu ama oldu oldu hadi hadi. Hadi hadi. Hadi.
beş yüz yirmi bir canla iki kişiyi birden aldım.
Şey, iki tane aynayı karşı karşıya koyma. Gerçek hayatta diyorum.
Neden? Nedenmiş o? Neden Çınar?
Gel videoyu bitirek. Gel videoyu bitirek. O da adı ne olsa?
Niye ki Çınar?
Yani kaydetme odası adı. Yeni ev. Yeni ev. Save game. Continue. Yeni ev. Yani kaydetme odası. Yeni ev koy. Neyse arkadaşlar, buradaki videomuzun sonuna geliyoruz.
Gelmiyoruz.
Buradaki videomuzun sonuna geliyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.